Oğlum bunu nasıl çözeceğiz ya? Ya Allah aşkına birader. Milletin bak şu nedir ya? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Pencere. TurşuTV'nin yayında çatalı gözüküyor diye adam video yapmış yalan. Bak. Bak. Bak bir de büyütmüş, büyütmüş, üşenmemiş, büyütmüş ya. Adam büyütmüş bunu ya. Adam bir de slow motion'a almış bunu. Senin Allah belanı vermesin ya. Nasıl çözeceksin biliyor musun abi? Eskancım çok teşekkür ederim. Bu arada bak 5 lira üstü attığında kanki sesli okuyor ha, haberin olsun. Al yemin ederim var ya hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum kanka. 26 kişi de izlemiş. Eyvallah, kesene bereket kralım. Çok ciddi bir açıklama yapacağım. O benim çatalımı klibe alan moderatörüme sesleniyorum. Senin canını yiyeyim ben. Turşuyla değil kıçımla ünlü olmak.
Botumu kim aldı lan? Hangi terbiyesiz botumu aldı?
Ne yapıyorsun lan? Oha. Bir şey diyeyim mi?
Sattığın oyunu.
Oğlum millete benim çatalımı gösterip duruyorsunuz lan. Turşu değil çatalım ünlü oldu bu gidişle, anasını satayım. Ay ay. Hadi bakalım başlayalım da bir. Kral kırdım parayı ya fenas.
Bu sefer ilave
O zaman
Bu arada önünüzdeki ev olabilir,
ederiz.
3-5 limon ekler tamam.
dikkatli oynayın agalar.
Ya sabaha kadar burada mı?
Aa, merdivenli o.
Şş, kral.
Ama ses gelmiyor artık yani.